Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Şanlıurfa Milletvekili Sayın Ömer Öcalan'a söz veriyorum. Sayın Öcalan, buyurun.
Sayın Başkan, Genel Kurulu ve halkımızı saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, uluslararası anlaşmaları, sözleşmeleri burada konuşuyoruz, tartışıyoruz. Tabii ki bu iki gündür yaşanan çatışmaları, tartışmaları yakından hepimiz takip ediyoruz. Ülkede maalesef adalet tartışmalı, hukuk tartışmalı, insan hakları tartışmalı. Ülke adeta açık bir cezaevine dönmüş. Yani olmaz dediğimiz birçok şeyde olmuştur. Biz parti olarak bu verilen kararı, halkın iradesini, seçilmişlerini, milletvekillerini yapılan bu hukuksuzluğu kabul etmediğimizi, bunun karşısında olduğumuzu her zaman belirtiyoruz. Zaten doksanlardan beri şimdiye kadar onlarca vekil hakkı hukuku gasp edildi. Bu yanlıştan da bir an önce dönülmesi gerekiyor. Ben uluslararası ilişkilerden, anlaşmalardan bahsetmişken Türkiye'nin izlediği dış politikalara biraz dikkat çekmek istiyorum. Son dönemlerde takip ettiğimiz gibi İsrail ve Filistin arasında büyük çatışmalar, çarpışmalar, binlerce ölüm yaşanıyor. Ama biz Orta Doğu'da şu an yaşananın bir üçüncü Dünya Savaşı olduğunu ve bunun merkezinin de bu topraklar olduğunu biliyoruz. Artık dünya savaşları topyekün yaşanmıyor. Dönem dönem, zaman zaman, bölge bölge yaşanıyor. Şu an Türkiye, İsrail ve Filistin arasında bir arabuluculuktan bahsediyor. Rusya'da ben arabulucu olmak istiyorum diyor. İsrail ve Filistin arasında arabulucu olmak istediğini söylüyor. Şimdi Orta Doğu'da arabulucu olmanın kriteri herhalde devasa sorunları olan ülkeler arabuluculuğa so- soyunuyor. Şimdi Rusya'ya demezler mi seninle Ukrayna arasında bir buçuk iki yıldır devam eden savaş, ölen binlerce insan ve savaşın neredeyse Avrupa'ya taşıdığını. Diğer taraftan Türkiye'de de yaşanan devasa sorunlar vardır. Kabul etsek de etmesek de yüz yıldır birikmiş devasa toplumsal sorunlar vardır. Ve bu sorunların bir uzantısı olarak Suriye'de, Rojava'da, Irak'ta, Kürdistan bölgesel yönetiminde yaşanan sorunlar vardır. İran'da, e, Türkiye'de, Kürdistan'da yaşanan sorunlar vardır. Siz ne zaman barışsever oldunuz? Siz ne zaman arabulucu olmak istiyorsunuz? Siz ne zaman insan haklarını savundunuz? Şimdi çıkıp İsrail ve Filistin halkı arasında arabuluculuğa, arabuluculuğa soyunuyorsun. Sorarlar size, önce gidin kendi meselenizi çözün. Kendi sorunlarınızı çözün. Bakınız, Cumhurbaşkanı iki bin on üç on beş yılları arasında bir adım attı. Ondan önce iki bin dokuzda da Oslo görüşmeleri başladı. Ülke bir aşamaya geldi. Bakınız, Suriye'deki savaş on beş Mart iki bin on birde başladı. on beş Mart iki bin on beşte, on birde başlayan savaş on iki yıldır devam ediyor. Yüz binlerce insan yaşamını yitirdi. Dünyanın tüm teröristleri Türkiye üzerinden Suriye'ye geçirildi. Bu mu uluslararası ilişkiler? Bu mu uluslararası alanda barışı savunmak? IŞİD'in geçiş alanına döndü. Şu an Suriye'nin durumu nedir? Suriye üçe bölündü. Fiiliyatta şu an üç bölgedir. Bir rejimin kontrolünde olan, Esad'ın kontrolünde olan bölge, diğer bölge Türkiye'nin kontrol ettiği, zaman zaman ÖSO, zaman zaman Suriye Milli Ordusu dediği bölge, diğer tarafta Kürtlerin yaşadığı, kendi topraklarını savunduğu bölgelerdir. Bakınız, bu ülkede P Y D'nin temsilcileri kırmızı halıyla karşılandı. Ta ki iki bin on dört yılına kadar. iki bin on dört yılına kadar Salih Müslim P Y D'nin eş başkanı bu ülkeye geldi. İlgili devlet dairelerinde, bakanlıklarda görüşmeler yapıldı. Şu an ne oldu? Türkiye'nin politikalarına göre hareket etmeyen Kürtler, rejime karşı savaşmayan Kürtler, IŞİD'le ittifak yapmayan Kürtler şu an bombalar yağıyor. Ha nereye yağıyor bombalar? Hastanelere arkadaşlar, enerji merkezlerine, sivil alanlara, sivil insanlar yaşamını yitiriyor. Halbuki Türkiye'nin yapması gereken nedir? Türkiye Kürtlerle Orta Doğu'da büyük bir demokratik birlik oluşturursa kazanır. Bence çağrı yapmalıdır. Bence bu saatten sonra Türkiye'nin Kürtlersiz büyüme ihtimali yoktur. Çünkü Kürtlerde de bir politik bilinç gelişti. Kürtler artık ana dillerinde ısrar ediyor. Kürtler artık kendi kendini yönetmek istiyor. Kürtler artık bir sistemi inşa etmek istiyor. Ama iki bin on altıdan şimdiye kadar hafif demokrasi kırıntıları olan bu ülkede seçme ve seçilme hakkını Kürtlerin elinden aldınız. Milyonlarca insanın seçme ve seçilme hakkı elinden alındı. Öyle hamasetlere devam edebilirsiniz. Milliyetçiliklerle, milliyetçi söylemlerle de kendinizi tatmin edersiniz. Bakınız, bu sorunu Cumhurbaşkanı çözseydi, Bu ülkenin belki ikinci kurucusu olacaktı. Ama başaramadı. Ama yapamadı ve iki bin on beşten şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti uluslararası alanda kaç milim ileri gitmiş? Cumhurbaşkanı'nın eline verilen bir Orta Doğu haritası, Rojava haritası, adeta Şark Islahat Planı'nın güncel hali. Biz Kürtleri güney sınırından, Rojava sınırından otuz kilometre aşağısına süreceğiz. Yani insanlar politikayı okuyor. Görmüyor mu orada Birleşmiş Milletler salonunda bunun bir tehcir olduğunu, Kürtler arasında bir blok örülme anlayışını. Bundan bir an önce vazgeçilmesi gerekiyor. Bu savaşın, bu çatışmanın bir sonunun olması gerekiyor. Ama bakınız aynı zamanda Irak'ta da Kürdistan Bölgesel Yönetimi vardır. Orada da Milli İstihbarat Teşkilatı ne yapıyor MİT? Sivillere suikast yapıyor arkadaşlar. Bunu kendi internet sitelerinde zaten açıklıyorlar. Biz bunları savunmuyoruz. Biz bunların karşısındayız. Şimdi bunlarla Türkiye büyür mü? Türkiye gelişir mi? Gelişmez. Ondan dolayı bir an önce bu yanlış politikalardan, bu eksik politikalardan vazgeçmelidir. Öldürme politikasından vazgeçeceksin ki uluslararası alanda ben barış severim diyeceksin. Ben çözüme varım. Ben çözüm gücüyüm diyeceksiniz. Siz kendinizi görmelisiniz. Aynaya bakmalısınız. Gazze'ye değil. Tabii ki Gazze şu an yanıyor. Büyük katliamlar yaşanıyor. Siz orada arabulucu olma ihtimaliniz yoktur. Bir pencere aynaya bakın, kendinizi göreceksiniz. Kürtler, Kürtler, Kürtler bombalamakla, öldürmekle ortadan kalkacak bir halk değildir. Bakınız tarihsel, tarihsel ittifaklar yapılmıştır. Tarihsel ittifaklar vardır. Biz bu tarihsel ittifaklara, bu tarihsel ittifaklara çağrı yapıyoruz. Bakınız, bakınız bu ülkede, bu, bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede terör ve terörist olmak arasında bu ülkede Sayın Başkan, Sayın Başkan,
Evet, değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, lütfen, lütfen millet, değerli milletvekilleri, lütfen karşılıklı konuşmayalım, hatibi dinleyelim lütfen.
Sayın Başkan, evet.
Karşılıklı konuşmanın gerek yok.
Arkadaşlar, bu ülkede terör ve terörist
Sözü olana kürsü var, veririz. Buyurun.
terör ve terörist olma arasındaki çizgi kıl payıdır. Bir gün, bir gün kapıyı çalarlar. iki bin on altıdan önce bu sıralarda oturanlar şu an bir kısmı Amerika'da, bir kısmı Avrupa'da ve bir kısmı da cezaevinde. Sizin ortaklarınız, yani ortaklarınız cemaatle yürüdüğünüzü herkes biliyor. Şimdi ben onun için diyorum, bu ülkede terörist olmak bir sırat köprüsüdür.
Bakınız, Yargıtay'ın verdiği kararlar, Anayasa Mahkemenin, Mahkemesi'nin durumu. Yarın bir gün size de bir örgüt oluşturabilirler. İktidardan düştüğünüz zaman ya da ortaklığınız bittiği insanlar da terörle itham edebilirsiniz. Ben tarihsel meselelerden bahsediyorum. Kürt meselesinin öldürmekle, savaşla, çatışmayla çözülemeyeceğinden bahsediyorum. Ama siz kendi tribünlerinize oynuyorsunuz. Bakın temsil ettiğiniz siyasi kanal da bu ülkede çok çekti. Sizin bu yapınız çok çekti. Şu an bir kısım arkadaşlar da buradadır. Siz böyle saldırgan bir hale geldiniz. Çünkü iktidarlaştınız. İktidar bir hastalıktır. Güçlendiniz. Her tarafı ele geçirdiniz. Şimdi kendiniz dışında herkese zulm yapıyorsunuz, hakaret yapıyorsunuz. Ondan dolayı biz diyoruz, Kürtlerle barışmayı düşünün. Kürtlerle bir araya gelmeyi düşünün. Kürtlerle, Kürtlerle konuşmayı düşünün. Kürt düşmanlığını bırakın. Kürt düşmanlığıyla Kürtleri bu dünyada ya da Kürdistan'da yok edemezsiniz. Bakınız. Sen hikaye anlatıyorsun. Bu hikayelere, bu hikayelere halkın karnı, halkın karnı toktur. Bakınız, hakaretler, bu işler böyle yürümüyor. Size söyleyeyim. Bu laflarla yalan söyleyen sizsin.
Lütfen sözlerinizi tamamlayın.
Başkan konuşturmadılar ki. Ben yaptığınız hakaretleri misliyle iade ediyorum. Misliyle iade ediyorum bu hakaretlerinizi. Bizim burada bahsettiğimiz uluslararası ilişkilerde ilkeli olmak gerekiyor. Barışı İsrail Filistin'de savunuyorsanız kendi İsrail Filistin'inize de bakmanız gerekiyor. Bu iş savaş uçaklarıyla, bombalamalarla çözülmez. Tekrardan ben tüm halkımızı saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.